Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh kimdir? Cennette müjdelenen on kişiden biri olan Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh. Künyesi Ebu Muhammed Talha bin Ubeydullah bin Osman et-Teymi el-Kureyşi'dir. Doğduğu tarih hakkında kesin bir bilgi yoktur. Nesebi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle Mürre'de, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'la Amr bin Kab'da birleşir. Annesi Sabe binti Abdullah, sahabeden Ala bin Hadraman'ın kız kardeşidir. İslam öncesi Mekke'nin önemli tüccarlarından biri olan Hazreti Talha, ticarette bulunduğu sırada Busra'da karşılaştığı bir rahipten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini öğrenince hemen Mekke'ye döndü ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh vasıtasıyla İslam'ı kabul edip ilk Müslümanlar arasında yer aldı. Vahiy katipliği de yapan Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh hem cennette müjdelenen on sahabiden hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin havarisi diye bilinen on iki kişiden biridir. Ayrıca Ashab-ı Şura'ya seçilmiş altı zattan biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Bedir Savaşı esnasında Sa'd bin Zeyd ile birlikte Şam yoluna istihbarat için gönderdiği savaşa katılamamış, fakat savaşa katılanlar gibi ganimetten pay almıştır. Uhud gazvesinden itibaren bütün savaşlarda yer aldı. Kahramanca savaştığı Uhud gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi korurken birçok yerinden yaralandı ve eli çolak kaldı. O gün üzerinde iki zırh bulunduğu için Uhud kayalığına çıkamayan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Talha'nın sırtına basarak oraya çıktı. Bu sebeple de Talha'ya cennet vacip oldu buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
Hazreti Talha radıyallahu anh'ın faziletine dair birçok hadisler de vardır. Hazreti Talha bin Ubeydullah Hazretleri altı yüz elli altı yılında Irak'ta bulunan Basra yakınlarında altmış yaşlarında şehit edilmiş, kabri Basra'nın dışındadır. Gözle görülmeyecek sayılara sığmayacak kadar Allah'ımızın pek çok nimetleri içinde yaşıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor. Allah'ın nimetini sayacak olsanız bitiremezsiniz. İbrahim Suresi otuz dördüncü ayet-i kerime. Sevgi de bu nimetlerden bir tanesi. Bedeni gıdamız için yiyip içmeye ne kadar ihtiyaç duyuyorsak, ruhumuz için de o derecede sevgiye muhtacız. Sevgisiz hayat kuru bir ağaca benzer. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sevmeyen ve sevilmeyen de hayır yoktur buyururlar. Sevgi, insanların birbirleriyle yakınlaşmasını, kaynaşmasını, birlik ve beraberliğini sağlar. Mümin Allah için sever ve sevilir. Zira o, Allah Resulü'nün sevgi halesinde yetişmiştir. O sevgi hayatlarına yön verir. Dünyaya aldanmazlar. O, sevgi nuru Müslümanı, dünya sıkıntılarına karşı sabra, İslam'ın yücelmesi yolunda fedakarlıklara alıştırır. Malını, canını, her şeyini Allah ve Resulü için feda edebilecek bir kıvama getirir. Sahabe-i kiram efendilerimizin hayatına bakılacak olursa, bu fedakarlıkların binlerce örneğini bulmak mümkündür. Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kendisini çok sevdiği ve onu göremeyince, ne oldu ki ben o melih, fasih dostumu göremiyorum buyurdu. Hazreti Talha bin Ubeydullah radıyallahu an bunlardan sadece biridir. O, sadakatin yansıdığı aynadır. Talha bin Ubeydullah. Uhud günü Sultanül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin etrafında pervane gibi dönmüş, onu müşrik hücumlarına karşı himaye etmeye çalışmıştır. Gelen oklara, taşlara, kılıçlara karşı vücudunu siper etmiş, otuzdan fazla yerinden yara almıştır. Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yönelen bir kılıç, koluyla karşılık verince, Efendimiz'i koruyunca kolu çolak kalmıştır.
Sevgili Peygamber Efendimizin "Allah'ım Talha'ya şifa ver ve onu kuvvetlendir" diyerek mübarek eliyle Hazreti Talha'nın bütün vücudunu meshetmesi üzerine iyileşip kalkarak hemen tekrar meydanı mübarezeye koşması unutulmayacak kahramanlıklardandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun hakkında Talha müstehakkı cennet oldu tebşiratında bulunmuşlardır. Yani cennet Talha'ya vacip oldu. Ayrıca ona Talhatül Hayr, Talhatül Cud ve Talhatül Feyyaz lakaplarını vermişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Uhud günü yeryüzünde sağımda Cebrail'den, solumda Talha bin Ubeydullah'tan daha yakın bir kimsenin bulunmadığını gördüm. Yeryüzünde gezen, cennetlik bir kimseye bakmak isteyen Talha bin Ubeydullah'a baksın. Talha bin Ubeydullah'a baksın. Uhud günü gösterdiği fedakarlıkları Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz, her ne zaman Hazreti Ebubekir'in radıyallahu anh'ın yanında Uhud günü anılsa, bugün tamamen Talha'nın günüdür derdi diye söylerdi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun cudu sehasına dair bir misal çocuğundan naklen şöyle anlatılır. Hazreti Talha radıyallahu anh güzel bir rida giyinmiş. Aramızda yürürken bir adam ridasını kaptı, kaçtı. Koşup başkaları onun elinden aldılar. Hazreti Talha dedi ki, o ridayı ona veriniz. Adamın mahcubiyetini görünce, bunu al, Allah bunu sana mübarek kılsın. Ben üzerimdeki bir şeyi isteyen kimsenin arzusunu boşa çıkarmaya Allahü Teala'dan haya ederim diyerek adamın gönlünü aldı ve ridayı ona verdi. Hazreti Ali radıyallahu an onun hakkında işte Ebu Muhammed Talha'dır radıyallahu anh ki ekseriyetle kendisinden bir şey istenmeden verir. Gönüllerinde zerre kadar gılı guş bulunmayan her türlü kin, gazap, hasetten uzak, saf, berrak bir gönle sahip olmak ne büyük bahtiyarlıktır.
Hazreti Ali radıyallahu an Cemel vakasında Hazreti Talha radıyallahu anh'ın şehadetini duyunca çok ağlamış ve "Ey Talha, benim ve senin şu ayetle biz cennetteki muttakilerin gönüllerindeki kin ve husumeti çıkarmışızdır. Kardeş olarak karşılıklı tahtlar üzerinde otururlar ve birbirlerine yüz çevirirler." Hicr suresi kırk yedinci ayet-i kerimede buyurulan bahtiyar ve muttakilerden olmamızı temenni ederim demiştir. Ehli cennetin gönüllerinde gılı guş kalmaz, hikdu kin durmaz. Takvaya ermiş bir Müslümanın şiarından biri de kin tutmamaktır. Allahü Teala muttaki kalplerde kin bırakmaz, geçmişte olmuşsa siler. Hazreti Ali radıyallahu an, ümit ederim Osman, Talha, Zübeyir'le ben bunlardan olayım demiştir. Hazreti Talha bin Ubeydullah radıyallahu an, Aşere-i Mübeşşere'den olup ilk Müslüman olan sekiz kişidendir. Ashab-ı Şura'ya seçilmiş altı zattan biridir. Cemel vakasında altmış yaşlarında olduğu halde Mervan'ın okuyla şehit olmuştur. Künyesi Ebu Muhammed'dir. Cenab-ı Hak'tan şefaatlerini ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gösterdiği fedakarlıkların bizlere örnek olmasını niyaz ederiz. Hazreti Talha bin Ubeydullah'ın şefaatine nail olabilmek ümidiyle Rabbim bizleri sahabenin yolunda gidenlerden eyle. Amin.